Muhammed'in yoludur. Ey yolcular, ey yolcular, yol Muhammed'in yoludur. Her bahçanın gülü kokmaz, gül Muhammed'in gülüdür. Her bahçanın gülü kokmaz, gül Muhammed'in gülüdür. Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Akan sular durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Başka bir yol sorulur mu? Yol Muhammed'in yoludur. Başka bir yol sorulur mu? Yol Muhammed'in yoludur. Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Nerede anan, nerede baban? Aynı yere sen de varan. Nerede anan, nerede Baba? Aynı yere sen de varan, cehennemden çekip alan El Muhammed'in elidir. Cehennemden çekip alan El Muhammed'in elidir. Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Geldik.